Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Sen nasıl bir adamsın? Vatansever insanları bu hale getirdin. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Ya amcam var yazı şu. Zamlar bu milletin kaderi değildir ya. Saygıdeğer basın mensupları, Yüce Türk milleti, dedik ki çıkalım şehrimizin orta yerinde kamuoyunu bilgilendirelim. Yani son 22 yıldır zamdan başka, vergileri arttırmaktan başka, borçlandırmaktan başka, hayatı daraltmaktan başka bir şey yapmamış bir iktidarı protesto edelim dedik. Yapmak istediğimiz, söylemek istediğimiz sonuç itibariyle bu çerçevede. Bunu yaparken hiç kimsenin burnu kanamasın. Kimse sözümüzden veya varlığımızdan rahatsız olmasın. Hiç sokaktaki vatandaşımız dahi mutsuzluğa sevk edecek bir adımımız, halimiz olmasın. Bir dakika, bilemedim 5 dakika. Esas duruşta olup biteni protesto ediyorum, protesto ediyoruz diyelim diye buraya geldik. Bir dakika, kıpırtısız durmam. Olup biteni protesto etme hakkım yok mu? Bana ilgili arkadaşlar, üzülerek ifade ediyorum, onların hiçbir suçu yok. Verilen emirleri uyguluyorlar. Onlar bana durmak için bir dakika bile bu ülkenin veya şehrin meydanda durmak için validen izin alacakmışım. Bir partinin genel başkanıyım ve yönetimimle beraber. Bir de kalabalık tutmadık ki herhangi bir şeye vesile olmasın. Kendimizi doğru ifade edelim diye. Bir dakika zamları, hayat pahalılığını ve kader olmuş bu hayat pahalılığını protesto etmek için bir dakika kıpırtısız durmak nasıl suç olur? Nasıl izne tabi olur? Nasıl olur? Ben bunu anlamıyorum. Ben bunu anlamıyorum. Ya Allah arkadaşlar, 28 Şubat sizin inancınızı, sizin fikrinizi, yaşamınıza müdahale ederken biz zincirler halinde bir araya gelmiştik ve düşüncelerimizi, inançlarımızı bütün baskılara rağmen dile getirmeye çalışmış idik. Coplandık, dışlandık, horlandık. Şimdi aynı durumu niye yapıyorsunuz kardeşim? Derdiniz ne? Niye korkuyorsunuz ya? Niye korkuyorsunuz? Sebep ne? Niye korkuyorsunuz? Korkarak ülkeyi yönetemezsin. Korkarak neyi halledeceksin sen? Yani benim protestomdan, benim 5 dakika, 10 dakika şehrin herhangi bir meydanında durarak protesto etmem, duran adam eylemi yapmamdan niye rahatsız oluyorsun? Niye izin vermiyorsun? Niye müdahale ediyorsun? Sebep ne? Sebep ne ya? Değerli kardeşlerim, Yüce Türk milleti gerçekten bu alanları daraltarak bunu önlem diye, tedbir diye alanlar kendilerini yok ediyorlar. Türkiye'nin geleceğine yazık ediyorlar. Türkiye'ye yazık ediyorlar. Ne kadar özgürlük, ne kadar hürriyet, ne kadar kendini ifade ederse bu millet faydalı olur. Önemli olan kamuoyunu rahatsız etmesin, insanları incitmesin, İnsanları rahatsız etmesin. Bu kadar. Ne var bunda? Ne var? Şimdi 22 yıldır iktidarsın. 22 yıldır ya. Döne dolaşa. Millete yalan söyleye söyleye geldin, ne yaptın? Zam. Ne yapıyorsun? Zama devam edeceksin. Ne yapacaksın? Borç alacaksın. Borç bulacaksın. Milleti borçlandıracaksın. Başka yapacağın hiçbir şey yok mu? Bu ülkede üretim olmaz mı? Üreterek büyümek olmaz mı? Kendi kaynaklarına dönerek, kendi milli kaynaklarına dönerek istihdamı sağlamak mümkün olmaz mı? Bunları düşünmek, çare aramak, yani liyakati ve adaleti çoğaltarak üretim yapmak mümkünken liyakati ve adaleti yok ederek nasıl üretim yapacaksın? Nasıl hayatı kolaylaştıracaksın? Nasıl insanları mutlu edeceksin? 130 yıl ya, 130 yıldır ülkede gelen zam yapıyor. Giden zam yapıyor. Tek çareleri zam yapmak, tek çareleri hayatı pahalı kılmak. Dönmüş asgari ücreti 11 liraya çıkarttım. Aynı anda kira çıkıyor 11 bin liraya. Şimdi kardeşim, saygıdeğer Türk milleti, bir oyunun kısır döngü oyunun içindeyiz. 130 yıldır bütün iktidarın yaptığı bu. Onun için size döndük, dedik ki sesimizi duymadınız. Bizi daha yeni yeni tanıyorsunuz, duymadınız. Dedim ki sistem değişmedikçe bu iş değişmez. Hatta iktidar değişikliği bile sizi mutlu etmez. Gelin sistemi değiştirecek, bu sistemi değişime dönüşüme uğratacak milli yola Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlarına kulak verin dedim. Herhalde duyuramadık sesimizi. Duyuramayınca ne oldu? İşte bugün yaşadıklarımız oldu. Değerli kardeşlerim, yüce Türk milleti, artık yeter. Allah aşkına ya. Size ne dediler ya? Bas bas bağırmadılar mı? 2023 hedef, hedef, 2023'te uçacağız, kaçacağız, böyle yapacağız. 2023'te başımızı tam anlamıyla diktiniz yere. Çukurun içine düşürdünüz milleti. Sonra da yasaklıyorsunuz. Yasakla ne var? Ya ne var, ne var? Halbuki mübarekler, ülkeyi yönetenler, aklı başında olanlar, fikri olanlar, özgürlükten korkmayın, hürriyetten korkmayın, kendini ifade eden insanlardan korkmayın, sessiz yığınlardan korkun, korkanlardan korkun. Şu anda çalışanların %70'i asgari ücretli. Bu asgari ücretin %40, 50, 60 yükseltiyorsunuz. Aynı anda hayat beraber yükseliyor. Bu bir kısır döngü. Bu kısır döngüye milleti niye soktun 22 yıldır? Öğrene öğrene 22 yıldır zamdan başka bir şey öğrenmedin mi? Hayat pahalılığından başka bir şey öğrenmedin mi? Dışarıdan borç almak, içeriden borç almak dışında yaptığın bir şey yok mu ya? Yeni bir hikaye söyle. De ki Hazreti Ömer gibi benim en fakirimin yattığı döşekte yatacağım de de inanayım sana. Dün mazlum, bugün bambaşka bir hale dönüşmüşsün. Elbette ki sesimizi yükselteceğiz. Elbette ki seni protesto edeceğiz. Bazıları devlete bu söylenir mi? Ya kişi ne zaman devlet oldu? Tayyip Bey devlet mi? Neyin peşindesiniz?
Biz devlete sadakatle bağlı ülkücü insanlarız, milliyetçi insanlarız, vatansever insanlarız ama aynı zamanda özgürlüğe, bireyin özgürlüğüne, bireyin kendini ifade etmesinde yolun açılması gerektiğine, bu ülkenin selameti için, birliği için ihtiyaç duyuyoruz. Bu kadar. Değerli kardeşlerim, 86 milyon ülke çaresiz değil. Biz birilerinin bize dayatmalarına, hayat pahalı dayatmalarına mahkum değiliz. Ya biz protesto ede ede çoğalacağız. Biraz kendilerine gelsinler. Yatırmışlar sırça köşklerde, yukarılarda oturmuşlar. Alttaki vatandaşın canı çıkıyor. Ya hayat o kadar pahalı ki, hayat o kadar pahalı ki değerli arkadaşlar. Orta direk kalmadı, orta direk. Ya eskiden rahmetli Özal orta direkten bahsederdi. Şimdi Tayyip Bey aşağıdakiler yukarıdakilere çevirdi işi. Yukarıdakiler kaymak, bal, alttakiler de anası ağlayan halk. İşte bunu protesto etmek için bu hayat pahalılığı, onu bırak, geriye dönük parası olsa olmasa araba aldı diye vatandaşa ceza kesen bir anlayıştan Türkiye'ye hayır gelmez. Elbette ki millet egemenliğine, millet iradesine saygımız var ama millet seçti diye de yanlış yapana boynumuzu uzatacak değiliz. Onlara ram olacak da değiliz. Protesto etme hakkımızı, anayasal hakkımızı, sesimizi çıkarma hakkımızı kullanacağız. Ve belki meydanlarda 5 dakika, 10 dakika durmamıza izin vermeyecekler biliyorum. Ama uygun bulduğumuz her yerde durmaya devam edeceğiz. Protesto etmeye devam edeceğiz. Halkı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Anayasal çerçevede kalmak kaydıyla sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Milletin %40'ı hacizle, haciz dosyalarıyla uğraşıyor. Hal böyleyken susun. Niye susacakmışız? Devleti aliye için. Ya devleti aliye için susalım da efendilerin için niye susalım? Efendilerin saltanat için niye susalım? Efendiler yiyip içiyor. Keyifleri yerinde. Altlarında arabalar. Devletin mazotuyla devam ediyorlar hayatlarına. Devletin parasıyla hayatlarına devam ediyorlar. Fakir fukaranın anası ağlamış. Kimin umurunda? Bunu söylemeyelim mi? Bunu haykırmayalım mı? Bununla ilgili protesto hakkımızı kullanmayalım mı? Değerli kardeşlerim, bizim eylemimiz kesinlikle ve kesinlikle hukuk içinde, anayasal çerçeve içerisinde devam edecek. Biz polisler bizim kardeşimiz. Ben polisler niye yüz yüze geleyim? Onlar benim can kardeşlerim. Bu ülke için ben ne kadar kaygı duyuyorsam onlar da duyuyordur. Ama onları sevkle idare edip önümüze koymamalarını istiyorum. Kendiniz gelin, aracı kılmayın. Onlar bizim kardeşimiz. Hepinize teşekkür ederim. Bir dakikalık örnek olsun diye de bir dakika bu şekilde duruyorum.